Merhaba değerli izleyicilerimiz. Kanalımız yeni olduğu için hepiniz destek olursanız çok mutlu oluruz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet, başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni birbirinden güzel kareleri sizler için topladık değerli izleyicilerimiz. Başarılı oyuncuları ve kadrosuyla izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin yepyeni videolarını her geçen gün yeniden sizler için sunmaktayız değerli izleyicilerimiz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi seyirler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.